Hop Zeus pick.
Drone gönder be boş mu bak.
Arda.
<laughs>
Koş midin.
Lan Metin kör müsün? Helal. Niye yanlış adama vurdun lan? Oğlum Furkan'a vuracaktın.
Pardon ya.
Mal çünkü bu çocuk.
Biz öyle anlaşmadık mı?
Yanlış oldu pardon. Kar var kar.
Yanlışını sikeyim Metin. Ha, anladın mı sen beni şimdi?
Furkan ele
Allah eli.
Aldık kırı.
vallahi yoksa atacağız. Yoksa atacağız ona göre. Ya ele alırsın ya atarız. Bak. İyi oldu aslında. Helal lan.
Aa, nice.
Helal lan.
Atamadık.
At bu Metin'i amına koyayım at. Oynama bak. Oyuncu at. At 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 at. F bir ver.
Aa, F iki Kronos.
Ben verdim. Bir tek ben vermişim. <laughs> Ben rank atladım mı lan?
Hayır yok sen atlamadın.
Yunus abi, Yunus abi atladı.
Yunus abi kart aldı.
Metin atladı mı?
Oynuyoruz biz kardeş.
<laughs>
Biz bot gibi elimizde şeyle dolanmıyoruz.
Zeus.
Zeus'la. Kaşar. Tugay.
Ha,
Kar- kardeşim hoş geldin. Bu iki tane yavuşak var burada.
Yok gel.
yenildiniz lan. <laughs>
Yo.
Aldık aldık.
Yendik yendik.
Ya oğlum ne bekliyordunuz ki ama?
Birisi Furkan Yavuşa.
Hı hı.
Diğeri de Metin Yavuşa. Ananı sikeceğim şimdi gel sen.